Bugün de istedim ki konaklamadan bahsedelim biraz. Hani buralarda ya da Almanya'da, şimdi burada <laughs> derken İngiltere'den bahsediyorum. E, durum nedir, nasıldır birazcık ondan bahsetmek istedim. E, seçenekler işte yurt, e, ev paylaşımı ya da kendi başınıza eğer ya da ailenizle e, bir e, kiralık e, ev tutma vesaire, bunlardan bahsetmek istiyorum. Hoş geldiniz. Ev paylaşımı güzel bir seçenek olabilir eğer birkaç arkadaş beraber gittiyseniz. Eşyalı ya da eşyasız şekilde e, ev bulma şansınız var. Eğer Almanya'dan bahsediyorsak e, eşyasız ev bulma şansınız eşyalı ev bulma şansınızdan daha yüksek. İngiltere için tam tersi geçerli. Niyeyse hep eşyalı e, daireler, evler e, var ya da yarı eşyalı e, diye geçiyor. E, yani mesela belki bir gardırop koymuş, bir e, koltuk koymuş vesaire falan filan gibi. Gideceğiniz şehrin nüfusuna göre ve göçmenlere bakış açılarına göre e, değişebilir ne kadar sürede e, bir ev bulabileceğiniz. Eşim ve ben Stuttgart'tan sonra e, Hamburg'a taşınacağımız zaman ev bulmak için e, bayağı uzun süre harcadık. Aslına bakarsanız üç ay sürdü. üç ay Hamburg için çok ortalama bir süre bir ev bulmak, ev bulabilmek için. Sizden birçok belge isteniyor. Kirayı ödeyebilecek misiniz, faturaları ödeyebilecek misiniz vesaire, bunları falan kontrol edebilmeleri için. E, Almanya'da Schufa diye bir kurum var. E, bu arada yani her yer isteyecek diye bir şey yok. Hani bu güvenilirlikle alakalı işte kredi e, durumunuz vesaireniz falanla ilgili bir e, kredi skoru diyeyim e, veriyor size Schufa. İngiltere'de de benzer şekilde işte referanslarınızı veriyorsunuz. Eski ev sahiplerinizle iletişime geçiyorlar. Bayağı araştırıyorlar sizi falan filan. Şimdi Almanya'da ev bakarken şöyle manzaralarla karşılaşabiliyorsunuz. İşte diyelim ki beş katlı bir apartman, apartmanda böyle son katta bir daireye bakmak istiyorsunuz. Oradan ta en aşağıya kadar, oradan ta sokağın başına kadar falan sıra olabiliyor. Aklınızda olsun. Yani aa bak bu ev güzelmiş ben bunu tutayım dediğiniz zaman olacak diye bir şey yok maalesef. Yanınızda belgeleriniz de var. Eve baktınız, beğendiniz, belgelerinizi de verip ondan sonra e, ev sahipleri de bunu kabul ederse ne güzel. Tabii ki hani şansınız yaver gider umarım. Gideceğiniz şehre göre e, bu e, ev bulma süresi daha da uzun olabilir. E, o aklınızda olsun. E, Almanya'da genelde e, ev sahibiyle beraber bir e, ortak bir e, hesap açıyorsunuz. Oraya parayı yatırıyorsunuz, işte depozitonuzu. E, o hesapta o para duruyor.
Siz evden çıkacağınızı işte bildirdiğiniz zaman geliyorlar, evi kontrol ediyorlar vesaire. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa size e, o depozitoyu iade ediyorlar. Öğrenci olarak geliyorsanız yine e, bir diğer seçenek de yurt e, ve oldukça da popüler bir seçenek. E, tabii okullara başvurularınızı yaparken e, üniversitenin bu imkanı sağlayıp sağlamadığına bakmanızı tavsiye ederim. E, Almanya'da ben yurtta kaldım. E, Studentenwerk e, üzerinden başvuru yapıyorsunuz ya da okulda kabul aldığınız e, programda atanmış birisi varsa, hani öğrencilere bu konuda destek olmak için işte kayıt süreçlerini vesaireleri falan idare eden birisi varsa e, onlar da sizi yönlendirebilirler. Gideceğiniz şehirdeki yurt talebine göre e, yurdun çıkması da e, oldukça vakit alabiliyor. Aklınızda olsun. Ama eğer diyelim ki gittiniz ve yurt hala çıkmadı, şöyle bir opsiyon var. Ee, birçok öğrenci eğer orada olmayacaksa o ay e, boyunca işte başka bir yerde olacak, eşyalarını topluyor, bir yere koyuyor falan, ya odanın içerisinde ya dışarıda bir yere bırakıyor. Diyor ki ben bu odayı bir aylığına kiraya veriyorum. Böyle Airbnb gibi falan düşünün ama normal yurt ücreti gibi oluyor genelde, o kadar alıyorlar. Böyle opsiyonlar da var. Biliyorum evet, o yurt çıkana kadar her ay taşınmak belki hani zor gelebilir vesaire ama en azından başınızı sokacak bir yeriniz olur. Bu da bir opsiyon. Değişik yurt tipleri var. Dışarıdan baktığınız zaman daireye benziyor mesela. Giriyorsunuz, içeride işte dört tane, beş tane, altı tane belki odası var. E, o odalar tek bir kişi için oluyor. Yani bir odada bir kişi kalıyor. E, mutfak ve e, banyo, tuvalet vesaire bunlar ortak alan e, ama odanız size ait oluyor. E, misafiriniz geldiyse, sizinle kalmak istiyorsa genelde bu bir problem değil. E, rahat bir şekilde kalabilir sizin odanızda. E, bazı yerlerde daha sıkı e, olabilir, bilmiyorum. E, onları e, etraftaki insanlara, komşularınıza falan sorarak öğrenebilirsiniz. D A A D ve T E V'in ortak bursuyla gitmiştim ben oraya. E, dil kursu e, verdiler bize. E, Dortmund'daydık iki ay e, bütün bursiyerler beraber. E, öyle olunca o yurda ben bir ay boşuna para ödemek istemedim ve bu hani odayı kiralayabilme, e, bir aylığına kiralayabilmeden de haberim yoktu. E, onun için ben dedim ki ben işte Eylül'de değil de Ekim'de gireceğim e, yurt odasına. Onlar da sağ olsunlar benim başvurumu iptal etmişler, benim yerime tekrar başvurmuşlar. Böyle olunca da <laughs> o bekleme sırasına tekrar girmiş oldum. E, Yani bir iki ay kadar falan arkadaşlarımda e, kalarak idare ettim. Onlar, onların yurt odaları vardı. E, o şekilde idare ettim. E, böyle de bir opsiyon var. O, o yurtta kaldım sonrasında. Hani bu e, nasıl diyeyim, tek başına bir odada kalıyorsun. E, odanın içerisinde lavabo olabiliyor. O, ona şaşırmayın. Sadece lavabo ama yani tuvalet e, falan değil. E, hani artık yüzünüzü yıkayabilin diye midir, e, nedir bilmiyorum.
Yarım kat aşağıda mesela tuvalet vardı, bir kat aşağıda mutfak vardı falan filan. Ortak alanlar, herkesin kullandığı ortak alanlar oluyor tabii bu durumda. O öyle bir yurtta kalıyorsanız şu çok önemli, yani <laughs> nasıl diyeyim, diğer insanların davranışlarından da bir yere kadar sorumlu oluyorsunuz. Çünkü ortak alanların temiz tutulması gerekiyor. Eğer temiz tutulmazsa bu Hausmeister dediğimiz kişiler, yani oranın görevlisi gibi, herhangi bir problem çıkarsa işte onlar ilgileniyor, bir tamir edilecek bir şey olduğu zaman onlar bakıyor falan. Onlar gelip arada o ortak alanları kontrol ediyorlar. Kontrol ederken de eğer oranın temiz olmadığını falan görürlerse problem, çünkü <clears throat> bir kere size uyarı veriyorlar. Ondan sonra diyorlar ki eğer bu alan işte şu şu tarihe kadar temiz olmazsa dışarıdan şey çağıracağız, temizlik şirketi çağıracağız ve onlar temizleyecek. Bunun ücretini de siz karşılayacaksınız. O ücret de biraz yüklü bir miktar olabilir. Onun için dikkat etmenizde fayda var. Ben bu ortak alan e, kısmından pek haz etmedim e, kaldığım yurtta. E, onun için sonradan hani stüdyo daireye e, çıkmak istediğimi söyledim. E, yurdun e, en alt katında öyle e, stüdyo daireleri vardı. E, birkaç ay sonrasında çıktı ve hani orada çok daha rahat ettim. Stüdyo daire dediğimde yani gerçekten hani küçük, çok, çok küçücük bir mutfak ve küçücük bir işte duş alabileceğiniz bir yer ve tuvalet, hani bundan oluşuyor. E, ama yani en azından başkasının e, nasıl diyeyim e, temizlemediği ortak alandan siz sorumlu olmuyorsunuz falan. E, daha güzel bir e, tercihti benim için en azından. Diğer bir seçenek ev paylaşımı. Yani normal hani arkadaşlarınızla bir ev tutmaktan bahsetmiyorum da zaten her bir odasında farklı farklı insanların kaldığı e, evler var. Bunlara W G, Wohngemeinschaft e, deniyor Almanya'da. E, hani herkesin öğrenci olmasına gerek yok kalan ya da herkesin çalışan olmasına gerek yok. Hatta evde kalanların kendilerinin belirlediği özel kuralları varsa olabilir. Her W G'nin kendine göre kuralları oluyor. E, onları gittiğiniz zaman e, on, ev sakinlerine sorarak öğrenebilirsiniz. Onlar da sizinle konuşmak, e, anlaşmak isteyecekler. Hani e, oraya uyum sağlayabilecek misiniz gibi hani ufak çaplı bir mülakat gibi düşünün. E, belki bir motivasyon mektubu falan da isteyebilirler. Bazı W G'ler daha e, sosyal oluyor. İşte her hafta sonu parti yapıyoruz. Bu senin için sakıncası var mı bunun? İşte ya da tam tersi, hani biz daha sakin bir ortam seviyoruz. Hani sen, sana bu uyar mı? İşte dışarıdan e, misafiriniz geldiği zaman kal- kalabilir mi, kalamaz mı, kalabilirse ne kadar kalabilir, bunların limitleri oluyor. Çünkü neticede faturalar paylaşılarak ödeniyor.
W G bulabilmek için w g tire gesucht nokta d e sitesinden e, odalara bakabilirsiniz. Hani ne zamandan e, itibaren müsait, belki işte belli bir süre için olabiliyor falan filan. Ya da kendiniz oraya ben e, bir W G odası bakıyorum diye ilan verebilirsiniz. Benim eşim aslında o şekilde e, bir oda bulabilmişti Hamburg'a. Benden önce taşındı o. E, o süre zarfında ben gelene kadar bir W G'de kalmıştı. İşte hani birazcık kendisinden bahsediyor, birkaç fotoğraf koyuyor. İşte arkadaşlarıyla kendisi, işte benimle fotoğrafları falan filan. Ee, hani nasıl bir insan olduğunu birazcık gösterebilecek e, bir e, nasıl diyeyim profil çiziyor orada. E, ondan sonra da ilgilenen birisi olursa okey, ben bu odayı kiralamak istiyorum, e, gel görüşelim vesaire falan diye cevap veriyor. O şekilde bulmuştu eşim mesela. Ev bulabilmek için de hani hangi sitelere bakmak lazım falan derseniz Immobilien Scout ya da Immobilien e, vesaire hani bu gibi siteler var. Açıklama kısmına ekleyeceğim e, linkleri, oradan e, girebilirsiniz. Önemli bir tavsiyem var. E, W G ya da ev konusunda e, sahte ilanlar e, çok oluyor. E, özellikle şehrine göre hani e, kimleri kandırabilirler, ne kadar insan var, hani kandırılma potansiyeli olan vesaire. E, ona göre e, değişiyor ne kadar e, sahte ilan olduğu. Evi ya da işte odayı vesaire falan görmeden e, depozito göndermeye kalkmayın. Hani Türkiye'deyken bunu ayarlamam gerekiyor diye düşünüp e, maalesef görmeden hani o şekilde para e, kaptırma ihtimaliniz var. E, görmeden hiçbir şekilde kimseye para göndermeyin lütfen. Eğer öğrenci olarak gidiyorsanız benim e, tavsiyem öncelikle yurtta kalmak olur. Sosyalleşmek için daha güzel bir e, imkan sağlayacağını düşünüyorum. Tabii ki e, W G'de de aynı ihtimal var. E, ama bilmiyorum, hani yurt böyle herkesin öğrenci olduğundan emin olduğunuz, aynı okulda okuduğunuz insanlarla sosyalleşmek belki daha iyi gelebilir. E, ve en azından böyle bir risk yok, yani önden parayı yatırdığınızda problem oldu da falan gibi bir risk yok. Eğer çalışmak için gidiyorsanız zaten size sunulmuş bir e, misafirhane ya da işte iki hafta, üç hafta, belki iki ay hani e, girdiğiniz şirketin insafına kalmış şekilde e, böyle bir yer e, buluyorlar size geçici olarak kalabilmeniz için. Orada kalırken e, işte şeylere bakıyorsunuz, hani kendinize kalmak istediğiniz yere e, bakıyorsunuz. O süreçte hani e, evi görüp o şekilde e, depozito vermeniz daha mantıklı olabilir. İngiltere'de de e, ev bakmak için e, birçok site var. E, onları da e, ekleyeceğim e, açıklamaya. Umarım her şey gönlünüzdeki gibi olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.